Cengiz Ünder'e süper talip. Fenerbahçe'de sergilediği performansla beklentilerin altında kalan Cengiz Ünder için sürpriz bir takım devreye girdi. Yıldız oyuncunun da daha fazla forma giymek için ayrılığa sıcak baktığı iddia edildi. Sarı lacivertli ekipte bileti kesilen Cengiz Ünder takım arayışlarını sürdürürken Süper Lig'den teklifler gelmeye başladı. Bonservisine 15 milyon euro ödenen ve bu sezon ligde sadece 30 dakika şans bulabilen Cengiz'e Süper Lig'den eski takımı Başakşehir talip oldu. İstanbul ekibi, eski oyuncusunu sezon sonuna kadar kiralamak istiyor. Fenerbahçe savunmasına gençlik aşısı Abdoulaye Khouma Bah. Fenerbahçe, ara transfer döneminin başlaması ile birlikte sakatlıklar ve ayrılıklar ile mücadele eden savunma hattını güçlendirmek için kollarını sıvadı. Sarı lacivertliler La Liga'da kiralık olarak forma giyen ve yeteneğiyle kısa süre içerisinde fırıncılıktan futbolculuğa uzanan Abdoulaye Khouma Bah için devreye girdi, işte detaylar. Yönetime transfer listesini ileten Jose Mourinho, radarına Avrupa'da kendinden söz ettiren ve büyük potansiyeli olduğu belirtilen genç stoperi aldı. Bu isim şu anda La Liga ekiplerinden Real Valladolid'de kiralık olarak forma giyen Abdoulaye Khouma Bah. Fenerbahçe, Khouma Bah'ı kadrosuna katmak istiyor. 18 yaşındaki stoper, 26 Ağustos tarihinde Sierra Leone'nin AK Freetown ekibinden Valladolid'e 1 milyon euro karşılığında kiralandı. 18 yaşındaki savunmacı 1.95 boyunun yanı sıra atletik ve sert oyun tarzı ile beğenileri toplamayı başardı. Haberde ayrıca Khouma Bah'ın kış döneminde daha büyük bir kulüp bularak ayrılmayı hedeflediği belirtildi. Fenerbahçe ara transferde stoper için hedefini belirledi. Ara transfer dönemi için çalışmalarını sürdüren Fenerbahçe'nin radarına yeni bir isim girdi: Torino'dan Saul Coco. Sarı lacivertliler sakatlanan Rodrigo Becao'nun boşluğunu doldurmak için Ekvator Gineli defans oyuncusunu transfer etmek istiyor, işte detaylar. Becao'nun yerini dolduracak. Yaşanan bu gelişmelerden sonra Fenerbahçe ile anılan yeni isim Torino'dan Saul Coco oldu. Afrika Foot'a göre, İtalyan ekibiyle 2028'e kadar sözleşmesi bulunan Ekvator Gineli defans oyuncusu, sezonun geri kalanında sakat olan Rodrigo Becao'nun yokluğunu telafi edecek. Sabah'ın derlediği habere göre, Torino futbolcuyu bırakmaya sıcak ama bunun için şartı 15 milyon euroluk bonservis bedelinin peşin olarak ödenmesi. Calcio Mercato ise 26 yaşındaki Kolombiyalı sol stoper Jhon Lucumi'yi Fenerbahçe'nin Bologna'dan aldığını yazdı. 15 milyon euro ödenen oyuncunun Cuma İstanbul'da olacağı da iddia edildi. Fenerbahçe'de şok ayrılık. Bunu kimse beklemiyordu. Ara transfer dönemi için gaza basan Fenerbahçe, iç transferde de sıcak saatler yaşanıyor. Yapacağı takviyelerle beraber bazı oyuncularla da yollarını ayırması beklenen Sarı Lacivertlilerde şaşırtan bir ayrılık gerçekleşiyor, işte detaylar.
Mourinho, Saint-Maximin'i düşünmüyor. Öte yandan Fenerbahçe'nin sezon başı Al Ahly'den kiralık olarak kadrosuna kattığı Allan Saint-Maximin, 61 yaşındaki teknik adamın gözünden düştü. DHA'nın haberine göre, ligin ikinci yarısında farklı formasyon ile oynamayı düşünen Jose Mourinho, Allan Saint-Maximin'i ana planda düşünmüyor. Sarı lacivertliler uygun şartların oluşması durumunda, 27 yaşındaki kanat oyuncusunun kiralık sözleşmesini feshedip yabancı sayısında yer açmak istiyor. Allan Saint-Maximin bu sezon Fenerbahçe formasıyla 22 maça çıktı. Fransız kanat oyuncusu, 3 gol ve 4 asistlik bir performans sergiledi. Fenerbahçe'ye Diego Carlos'tan müjde. Transferin önündeki engel kalktı. Yaşanan sakatlıkların ardından ara transfer döneminde savunma hattına takviye yapma kararı alan Fenerbahçe'nin gündeminde Aston Villa'nın stoperi Diego Carlos vardı. Sarı lacivertlilerin Brezilyalı için yürüttükleri transfer operasyonunun önündeki en büyük engelin kalktığı açıklandı. İşte detaylar. Ara transfer döneminde savunma hattını güçlendirmek isteyen Fenerbahçe'de çalışmalar hız kesmeden devam ediyor. Bu doğrultuda Jose Mourinho'nun listesinde Aston Villa'dan Diego Carlos bulunuyordu. Sarı lacivertlilerin Premier Lig devi ile Carlos için ilk temasları kurduğu belirtilirken aynı zamanda Fulham'ın da oyuncuya talip olduğu biliniyordu. Football Insider'da yer alan haberden edindiği bilgiye göre transferin önündeki en büyük ve son engel kalktı. Fenerbahçe, sözleşmesi Haziran 2026'da bitecek olan Sambacı için pazarlıkları sürdürürken Aston Villa'nın oyuncu için gelecek diğer teklifleri de değerlendirmeye alacağı aktarılmıştı. Kadıköy yönetimi yetenekli stopere talip olan diğer takımlar ile mücadele etmeye hazırlanırken müjdeli haber geldi ve Fenerbahçe'ye transferde rakip olan Fulham'ın Diego Carlos'tan vazgeçtiği ifade edildi. Haberde Fenerbahçe'nin transferi gerçekleştirmeye en yakın aday olduğu ve 3 Şubat'a kadar anlaşma sağlanırsa Carlos'un İstanbul'a yolculanacağı açıklandı.